Diğer örneğimize geçelim. dört numaralı sorumuzda elimizde bu sefer tek gövde geçişli, altı boru geçişli bir gövde boru tipi ısı değiştirici var. Bir A akışkanı, A akışkanının özgül ısı değeri C P değeri verilmiş. B akışkanı kullanılarak soğutuluyormuş. B akışkanında özgül ısı değeri verilmiş. B akışkanı boruya on iki kilogram dakika ile yirmi santigrat derecede giriyor. Hmm. Bakın çıkış sıcaklığını bilmiyoruz. Giriş ve çıkış sıcaklığını biliyorsak L O S yöntemiydi. Logaritmik ortalama sıcaklık farkı yöntemi. Fakat bilmiyorsak çıkış sıcaklıklarını özellikle aklımıza ne gelmesi gerekiyordu hemen? Etkinlik N T U yöntemi. Dolayısıyla buraya da şimdiye kadar okuduğumuza göre etkinlik N T U yöntemiyle çözmemiz gerekiyor gibi gözüküyor. Daha pratik çözüm için. Isı değiştiricide kullanılan boruların yarıçapı yedi milimetre ve boru kalınlığı ihmal edilebilecek kadar incedir. Evet, yine zaten ince olmak zorunda. Amacımız ısı transferini sağlamak zaten, arttırmak iki akışkan arasında. A akışkanı gövdeye on sekiz kilogram dakika ile yüz kırk derecede giriyor. Bakın yine A akışkanı da çıkış sıcaklığını bilmiyoruz. Evet, yani etkinlik N T U yöntemiyle çözmemiz gerektiği artık aşikar. Isı değiştiricide her geçiş için bir, her geçiş için borunun uzunluğu dört yüz elli santim. Bakın her geçiş için toplam dememiş. Kaç geçiş vardı? E, altı geçiş. Yani ne demek? altı kere dört yüz elli santimlik uzunluk var demek. Bunu da dikkat okuyacağız. Her geçiş için uzunluğu mu veriyor yoksa toplam uzunluğu mu veriyor? Burada geçiş başına uzunluk verilmiş. <laughs> Toplam ısı transfer katsayısı üç yüz watt bölü metrekare santigrat olarak verilmiş. Isı transfer hızını hesaplamamız isteniyor. A ve B akışkanlarının çıkış sıcaklığını hesaplamamız isteniyor. Hemen temsili şekil. Tek gövdemiz var bakın. Tek gövdeyi çizdik. Ve altı geçiş olduğuna göre üç defa U dönüşü yapacak. Birinci dönüş, ikinci U dönüşü, üçüncü U dönüşü. Dolayısıyla şeklimiz temsili olarak bu. Soruda verilenleri şekle geçirdik. Giriş sıcaklığını biliyoruz. Çıkış sıcaklıklarını iki akışkanı da bilmiyoruz. Evet, etkinlik N T U yöntemini kullanmamız lazım. Dolayısıyla önce ısıl kapasite hızlarını hesaplayarak başlıyoruz. Isı kapasite hızlarını hesaplarken neydi? Kütlesel debi çarpı özgül ısı değerleri. Burada B akışkanı soğuk akışkan, yani, e, B akışkanının ısı kapasite hızı soğuk akışkanın ısı kapasite hızına eşit demek. Onu da, e, B akışkanının kütlesel debisi çarpı B akışkanının özgül ısısını çarparak soruda verilen değerlerden bakın buluyoruz. B akışkanı on iki kilogramla giriyormuş. on iki kilogram çarpı B akışkanının özgül ısısı dört on sekizmiş. Çarptık. sıfır nokta sekiz yüz otuz altı bulduk. O zaman soğuk akışkan B akımıysa sıcak akışkan da otomatik olarak A akışkanı olacak. A akışkanının ısı kapasite hızını da A akışkanının kütlesel debisi çarpı A akışkanının özgül ısısıyla bulabiliriz. Bakın A akışkanının özgül ısısı çarpı A akışkanının kütlesel debisi şurada veriyor. A akışkanının kütlesel debisi. Tabi birimleri eşitlemişiz. Saniyeye çevirmişiz. Dakika olarak verilen kütlesel debileri. Bunu artık söylemeye gerek yok. Onu da e, A akışkanının ısı kapasite hızını da sıfır nokta altı yüz otuz dokuz olarak bulmuşuz. Şimdi minimum ısıl kapasite hızı ve maksimum ısıl kapasite hızını belirleyeceğiz. Şu iki değere bakarak. Hangisi büyükse yani şu, bu maksimum ısıl kapasite hızı. Hangisi küçükse yani şu, bu da minimum ısıl kapasite hızı olarak belirliyoruz. Bakın minimum, küçük olanı minimum, büyük olanı maksimum olarak belirledik. Şimdi kapasite oranı küçük c'yi bulacağız. Küçük c neydi? Minimum ısıl kapasite hız bölü maksimum ısıl kapasite hızı. Yani burada belirlediğimiz bu oranları oranladığımızda, bu değerleri oranladığımızda kapasite oranı küçük c'yi de sıfır nokta yedi yüz altmış dört olarak buluyoruz. Etkinlik N T yönteminde bir sonraki aşamamız maksimum ısı transfer hızını bulmak. Çünkü etkinliği hesaplayıp etkinlikle maksimum ısı transfer hızını çarpıp gerçek ısı transfer hızına, yani soruda sorulan değere ulaşmış olacağız. O yüzden maksimum ısı transfer hızını hesaplayacağız önce. Maksimum ısı transfer hızı nedir? Minimum ısıl kapasite hızı çarpı maksimum sıcaklık farkıdır. Yani şurada gözüktüğü gibi on bir nokta yirmi üçte vermiştik notlarda. Minimum ısıl kapasite hızı çarpı maksimum sıcaklık farkı ne zaman gerçekleşiyor? Sıcak akımın giriş sıcaklığı ile soğuk akımın giriş sıcaklığı arasında gerçekleşiyor. Bu farktan maksimum ısı transfer hızını yetmiş altı nokta altmış sekiz kilowatt olarak hesaplıyoruz. Şimdi transfer birim sayısı N T U hesaplayacağız. Transfer birim sayısı N T U nedir? Toplam ısı aktarım katsayısı çarpı yüzey alanı bölü minimum ısıl kapasite hızı. Bunu yerine koyduğumuzda arkadaşlar, yerine koymak için ne gerekiyor bakın. Ee, ısı transfer yüzey alanını söylememiz gerekiyor. iki pi r l çarpı geçiş sayısından bulacağız. iki pi r l tek geçiş uzunluğu çarpı kaç tane geçiş varsa o. Bakın bir geçiş için uzunluk dört yüz elli santim. altı kere var bu geçişten. Toplam alanımız bir nokta on dokuz metrekare. Bunu yukarıda yerine koyarak transfer birim sayısını sıfır nokta beş yüz elli dokuz olarak buluyoruz. Şimdi sıfır nokta beş yüz elli dokuz transfer birim sayısı ve sıfır nokta yedi yüz altmış dört ısıl kap-, e, kapasite oranı için tablo on bir nokta dörtten etkinlik değerini bağıntı ile hesaplayabiliriz. Tablo on bir nokta dört daha bunun aslında devamı var fakat bizi ilgilendiren şu kısım olduğu için ben kestim bu tabloyu. Bizi ilgilendiren nedir? Bir gövde altı boru geçişi, yani şu iki numaralı seçenek. Şu eşitlikle hesaplayacağız yani etkinliği. Uzun bir eşitlik. Sayıları doğru yazıp doğru hesapladığımızdan da emin olacağız. Etkinliğin değerini sıfır nokta üç yüz altmış dört olarak buluyoruz. Dolayısıyla etkinlik çarpı maksimum ısı transfer hızından ısı trans, gerçek ısı transfer hızını yirmi yedi nokta doksan bir kilowatt olarak hesaplayıp soruyu çözmüş oluyoruz. Şimdi burada N T yönteminde elimizde hem grafiksel çözüm var hem de bağıntılar var.
Grafiksel çözümle de hesaplayabilirdik. Fakat ne dedik teoride? Teorik dersi anlatırken e, grafiksel yöntemi aksi belirtilmediği sürece tercih etmeyeceğiz. Çünkü okuma hatalarına açık. Fakat öğrenmemiz açısından bir de grafiksel yöntemle çözelim. Grafiksel yöntemde on bir nokta yirmi altı numaralı şekilden etkinlik değerlerini grafik olarak, grafiksel olarak okuyabiliyoruz. İşte grafiğimiz on bir nokta yirmi altının C seçeneği. Tek gövde ve altı geçiş için C seçeneği bizi ilgilendiriyor. Neyi bulmamız lazım? N T U değerini ve kapasite oranını kesiştirip etkinliği okuyacağız. Evet, kapasite oranı yedi yüz altmış dört, N T U sıfır beş yüz elli dokuz. Kesiştiriyoruz arkadaşlar, buradan bakın temsili olarak etkinlik değerini sıfır nokta otuz beş okuyoruz. Etkinlik bağıntıya göre grafiksel yöntem çok daha pratik gözüküyor. Fakat okuma hatası var. Bu değerden bakın yirmi altı nokta seksen dört, yaklaşık bir kilowattlık fark var bağıntıdan hesaplanan yöntemle. Dolayısıyla bir daha söyleyeceğim. Bu yöntem de yanlış değil fakat okuma hatalarına neden olduğu için herkes farklı okuyacak. Bakın etkinlik değerini okuyun kendiniz. sıfır nokta otuz beş mi bulacaksınız? sıfır nokta otuz sekiz mi? sıfır nokta otuz mu? E, dolayısıyla maksimum e, ısı transfer hızıyla bu değeri çarptığımızda ısı transfer hızımızın gerçek değeri de, gerçek ısı transfer hızı değerimiz de farklı çıkacak. O yüzden bir daha hatırlatalım. E, bağıntılar grafik okumalarına göre daha hassas, grafiksel okumalara göre daha hassas sonuç veriyor. O yüzden öncelikle aksi belirtilmiyorsa her zaman bağıntıları kullanacağız. Yani bir önce hesapladığımız değer. Şurada bakalım. yirmi yedi nokta doksan bir daha doğru bir cevap. Yakın iki değer birbirine. Fakat yirmi yedi nokta doksan bir bağıntıdan hesaplandığı için daha doğru. Soruda bir de neyi soruyor? Çıkış sıcaklıklarını soruyor akışkanların. Termodinamiğin birinci kanundan bulacağız onları da. M C delta T'den ya da ısıl kapasite hızı çarpı sıcaklık farkından. Bu iki formülden çıkış sıcaklıklarını çekip çıkış sıcaklıklarını ise yalnız bıraktık. Buradan eşitliğin sağ tarafından çıkış sıcaklıklarını yerine koyduğumuzda ısı transfer hızını biliyoruz. Giriş sıcaklığını biliyoruz. C yani soğuk akımın ısıl kapasite hızı ve sıcak akımın ısıl kapasite hızını da biliyoruz. O yüzden yerine koyarak soğuk akışkanın çıkış sıcaklığını elli üç nokta dört, sıcak akışkanın çıkış sıcaklığını da doksan altı nokta üç derece olarak buluyoruz. Dolayısıyla B akışkanı ne olmuş oldu? yirmi dereceden elli üç nokta dört dereceye ısınmış oldu. Yani B akışkanı soğuk akışkan. Isındığına göre başta soğuk. A akışkanı da soğutulan akışkan, yani demek ki başta sıcak akışkan. A akışkanı da yüz kırk dereceden doksan altı nokta üç dereceye soğumuş oldu diye soruyu sonuçlarıyla beraber bu şekilde özetleyebiliriz.
Evet, beşinci örneğimizi ve son örneğimizi geçecek olursak elimizde toplam ısı aktarım katsayısı belli olan bir yoğuşturucuda buhar yoğuşturuyormuşuz soğutma suyu kullanarak. Buhar yoğuşturucuya kırk derecede giriyor. Yoğuşarak çıkıyor. Yani çıkış sıcaklığı da kırk derece. Faz değişikliği olduğu için sıcaklık sabit kalıyor. Buradan hemen anlıyoruz. Soğutma suyunun yoğuşturucunun borularına giriş ve çıkış sıcaklıkları on ila yirmi dört dereceymiş sırasıyla. Soğutma suyunun girdiği boruların ısı aktarım yüzey alanı otuz yedi nokta yirmi sekiz metrekare olduğuna göre yoğuşturucuya sağlanma, sağlanması gereken soğutma suyunun kütlesel debisini ve buharın yoğuşma hızını hesaplamamız isteniyor. Şekle geçirecek olursak buhar kırk derecede gaz olarak giriyor buhar. E, kırk derecede sıvı olarak yoğuşmuş olarak çıkıyor. Soğutma suyu on derecede giriyor, yirmi dört derecede çıkıyor. Evet, şimdi giriş çıkış sıcaklıkları belli. Logaritmik sıcaklık farkı yöntemiyle yapabiliriz. Dolayısıyla hemen toplam ısı aktarım hızını toplam ısı aktarım katsayısı çarpı yüzey alanı çarpı logaritmik sıcaklık farkından hesaplayabiliriz. Yani şu formülümüz. Logaritmik sıcaklık farkını nasıl hesaplayacağız? Önce e, sıcaklık farkları delta T bir ve delta T ikiyi hesaplamamız lazım. Delta T bir sıcak akım giriş sıcaklığı eksi soğuk akımın çıkış sıcaklığı. Soruda verilenlerden on altı derece. Delta T iki de sıcak akımın çıkış sıcaklığı eksi soğuk akımın giriş sıcaklığından otuz derece olarak bulunuyor. Logaritmik sıcaklık farkı formülünde yerine koyduğumuzda logaritmik ortalama logaritmik sıcaklık farkını yirmi iki nokta yirmi yedi olarak buluyoruz. Logaritmik ortalama sıcaklık farkı yirmi iki nokta yirmi yedi yerine koyduk. Bakın hemen ısı transfer hızını ne olarak buluyoruz? Yaklaşık bir milyon dokuz yüz otuz bin iki yüz yetmiş beş watt olarak buluyoruz. Yani soğutma suyunun buharı yoğuştururken alacağı ısı hızı bir milyon dokuz yüz otuz bin iki yüz yetmiş beş wattmış. E, dolayısıyla bunu soğutma suyunun enerjisindeki değişime eşitlersek M C delta, M C delta T formülünden burada, e, soğutma suyunun kütlesel debisine varabiliriz. Ama onu belirlemek için bu sıcaklık aralığında yirmi dört ila on derece arasında, e, soğutma suyunun özgül ısı değerine ihtiyacımız var. Dolayısıyla ortalama sıcaklığı hesaplıyoruz. yirmi dört artı on bölü ikiden on yedi derece. on yedi derecedeki suyun özgül, e, ısı değerini, C P değerini tablo A dokuzdan okuyoruz. Şu değer olarak dört bin yüz seksen üç nokta sekizmiş. Bunu da şurada yerine koyarak soğutma suyunun debisini artık çekebiliriz. Soğutma suyunun debisi otuz iki nokta doksan beş kilogram bölü saniyeymiş. Şimdi, e, buharın yoğuşurken verdiği ısı da şu değere eşit. bir milyon dokuz yüz otuz bin iki yetmiş beş watt. Onu da neyden bulacağız? Buharın e, yoğunlaşma entalpisinden bulacağız buharın kütlesel debisini. Yani Q eşit M H. Buharın kütlesel debisi çarpı yoğuşma entalpisi ya da buharlaşma entalpisi ne olacak? E, bize buharın kütlesel debisini verecek. O yüzden e, kırk derecede buharlaşma entalpisini okumamız gerekiyor buharın. Yani H F G kırk derece değerini bulmamız gerekiyor. Onu tablo A dokuzdan iki bin dört yüz yedi kilojül bölü kilogram olarak buluyoruz. Dolayısıyla yine yerine koyuyoruz şu formülümüzde. Termodinamiğin birinci kanunu, buharın vermesi ener-, verdiği enerji suyun aldığı enerjiye eşit. Buradan e, bakın buharın kütlesel debisini de sıfır nokta sekiz yüz iki kilogram olarak buluyoruz. Yani bu ne demek? sıfır nokta sekiz kilogram, sıfır nokta sekiz yüz iki kilogram, e, buharın yoğuşması için bizim bu yoğuşturucuya yaklaşık otuz üç kilogramlık saniyede soğutma suyu göndermemiz gerekiyor. Evet, böylece, e, bu sorumuzu da çözmüş oluyoruz. Tablo kullanımlarına bir daha, e, önemle dikkat çekmek istiyorum. Elimizde soruda verilmeyen bir özellik varsa akışkan özelliği, e, soruyu çözümleme yapmadan bırakmıyoruz. Çünkü elimizde suyla ilgili, hava ile ilgili, bazı, e, değişik akışkanlarla ilgili size dersi anlatırken verdiğim ya da problem çözümleri esnasında verdiğim tablo ve çizelgelerin varlığını hatırlamamız gerekiyor. Bu tablo ve çizelgelerden akışkan özelliklerini kullanarak sorunun çözümlemesini sonuçlandırabiliriz. Bu her zaman aklımızda olsun. Akışkan özelliklerin tamamı sorularda verilmek zorunda değil. Bu aslında, e, gerçek hayata daha uygun bir durum. Problemlerde her zaman gerekenler bize hazır veriliyor olabilir. Ama gerçek hayatta endüstriye gidince göreceksiniz. E, bu özellikleri, akışkan özelliklerini sizin belirlemeniz gerekiyor. E, ortalama akışkan sıcaklığında akışkan özelliklerini elinizde, e, akış, doğru akışkan tablolarına sahip olarak okuyabilirsiniz. Bu da önemli bir, e, bilgi. Kolay fakat, e, aklımızda olması gereken bir bilgi. Mesela bir, e, ısı değiştiriciyle ilgili gerçek hayatta, e, logaritmik ortalama sıcaklık farkını kullanmak çok daha kolay. Neden? Çünkü akışkanın kütlesel debisini siz biliyorsunuz. Zaten siz ona göre, e, pompalar seçiyorsunuz. Debisi olması gereken debiyi. Giriş ve çıkış sıcaklıklarını, e, kolay ölçümlemeyle hızlıca ölçebilirsiniz. O yüzden, e, ısı değiştiricilerin hesaplamalarını logaritmik ortalama sıcaklık farkıyla kolaylıkla yapabilirsiniz. Hali hazırda var olan bir sistem için. Fakat elinizde kullanılmayan bir ısı değiştirici var. E, akışkanın giriş sıcaklığı belli fakat çıkış sıcaklığını bilmiyorsanız o zaman gidip ölçümleyeceğiniz bir durum yok. Gerçekte yok. Ne kadar olacağını merak ediyorsunuz zaten eğer o ısı değiştiricide uygularsınız elinizdeki var olan. O zaman etkinlik N T O yönteminden çıkış sıcaklığı kaç derece olacak kolayca hesap yapıp ihtiyacınızı karşılayıp karşılamadığını o ısı değiştiricinin kolaylıkla karar verebilirsiniz. Uygulamada aslında bu kısımlar biraz daha kolay oluyor problemlere göre. Sadece doğru tabloları elinizde barındıracaksınız. Ortalama akış sıcaklıklarında doğru akışkan özelliklerini doğru tablolardan okuyacaksınız. Bu dikkat edilmesi gereken bir husus. Evet, böylece ısı değiştiricilerle ilgili problem çözümlerimizi tamamlamış oluyoruz. Önemli hatırlatmalarımızı da ekleyerek sorularınız varsa yine her zaman olduğu gibi hatırlatalım. U B S sistemi üzerinden sorabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler diliyorum.